Herkese Dehşet Oyuncu'dan merhabalar arkadaşlar.
Geliyor benim ağzıma.
Bugün sizlerle Minecraft Survival'a başlayacağız arkadaşlar.
Hani yemeklerine bakarsak eğlenceli ve hoş bir çalışma yapmışsınız.
Onlar arkadaşlar başka bir dünya.
Üstünün desenini güzel çıkartmışsınız. Biraz daha yuvarlak o hamur olsa sarma konusunda daha iyi bir sonuca yaklaşmış olacaktınız ama hoş bir çalışma olmuş.
Onları ben video dışı oynuyorum. Ne yapalım? İsmini ne yapalım? Dehşet Oyuncu yapalım.
Pandispanyasına azıcık portakal yağı koyacaktım. Daha bir aroma versin diye ama içindeki damla sakızıyla fazla gelir, yoğun bir tat gelir diye vazgeçtim şu an.
Evet, oyun ayakta kalma zaten. Yine reze vereceğiz. Bonus sandık açacağız. Onları ne yapalım?
Arda'ya katılıyorum. Damla sakızı tek başına çok güzel geldi bana ama diğer meyvelerle beraber tabii onu gezebilirsiniz.
2015 yapalım. 2015. 2015. Ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum.
İçinin kreması biraz daha koyu olsaydı o zaman salyangoz görüntüsü daha güzel olurdu.
Evet. Arkadaşlar.
Traditional oldu bizimki.
Evet.
Bu arada ben 1.8 oynuyorum.
Sahile göre işlenmiş.
Size de öneririm. Çok güzel bir
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
versiyon.
Çok fazla yuvarlak yapmadım.
Arkadaşlar ilk önce ne yapacağız? Evimizi kuracağız. Evden sonra çiftliklerimizi bayağı büyüteceğiz.
Biraz daha ovalesi yaptım ama Rus pastanın tamamen yuvarlak olması gerekiyormuş ama benimki de öyle geldi.
Çiftlik yapacağız. Çok büyüteceğiz ya. Arkadaşlar benim bu arada kanalımda Hexxit serisi var.
Tek hatam orada kremasının çok katı olmaması, biraz katı olması.
Arkadaşlar o Hexxit serisinde devam gelmeyecek. Üzgünüm çünkü. Niye devam gelmeyecek? Arkadaşlar çünkü onda benim Minecraft Hexxit'te bir sorun oldu arkadaşlar.
Yuşa. Yeter.
Ondan dolayı artık çekemeyeceğim.
Ha, yeşilli olan.
Ama yakın zamanda çekmeye başlayacağım.
Onu kurtardın yani.
Tabii.
Çünkü benim Prime hesabım yok arkadaşlar.
Tabii.
Ben ona crack'le giriyorum maalesef.
İkincisi yetişmedi. İkincisi yetişmeyecek. Doğru.
Evet, ilk önce bildiğimiz gibi zaten odun kesiyoruz.
Bir defa buranın köftesi hiç güzel olmadı.
Kes, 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 kes. Odun kes.
Hiç. Adetleri güzel. Öyle kötü mü olur?
Bu arkadaşlar ilk başlarda şurada nasıl bir şeyle doğmuşuz ya, kız olmuşuz.
Yani öyle kalemle boyamış gibi. Bir defa kafa sofrasının o boya kökünü, hatlarını verecek daha kalın çizmeliydi.
Böyle yapın arkadaşlar.
O böyle kopuk kopuk yer geldi.
Böyle crafting table'ı yapalım ilk önce. Sonra çubuk da yapalım.
Evet. Henüz yemeğe başlamadık ama beklendiği gibi hamur ve krema ve meyve tatları düzgün bir salyangoz oluşturmuş.
Böyle arkadaşlar. Crafting table'ı buraya koyalım. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. İlk başta baltayla yaparsanız daha çabuk yaparsınız. Böyle yapalım. Sonra da bunu yapalım.
İçinde parçası muz var.
Zaten bu kazmayı aldınız mı? Tamam, aslında baltayı boşa yaptık.
Muz var, salyangoz var, vanilya var, krema.
Şöyle gelin arkadaşlar.
Kremacı parlıyor.
Gelin, gelin, gelin.
Meyveler.
Heh.
Çikolatalarını
Taş geldiğinde böyle kazmayla girelim.
Çikolatayla salyangozun aralarının altını çizmek fikri çok güzel olmuş.
Şimdilik 3 yetecek.
Teknik açıdan gayet başarılı bir çalışma.
Ya da 6.
Pandispanya'nın kıvamı da gayet güzel.
Ne yaptı? Granit daha demek.
Ara kremada çok düz bir lezzet var.
Ha biz granit topluyorduk. 2, 3, 4, 5, 6.
O biraz daha lezzet olarak şeker bile hatta yardımcı olabilirdi.
Bu arada kömür falan var mı diye bakıyorum. Yok.
Ama çok başarılı bir.
Evet arkadaşlar, buradan hemen game mode yazalım, çıkalım.
Köprüyü çıkartabilirsin. Çıkartamayacağından endişe etmiştim.
Yanlış oldu.
İnce bir iş yaptığın için, yani ince çizgilerle çalıştığın için birazcık dağılmış üst çalışması ama genel köprü silüeti çıkmış. Emrah dediği gibi iyi bir salyangoz yapmışsın.
Buradan sadece arkadaşlar buradan çıkabilmek için kullanıyorum.
İçerideki katlar da güzel bir şekilde dağılmış.
Kapatalım.
Burada benim handikaplı bulduğum şey iç kremasının dümdüz olması.
Tamam. Hemen arkadaşlar.
Sadece krema ve pandispanya aldığın zaman çok düz bir tat alırken ekşili kısımlarına, yani içindeki daha meyveli kısmına geldiğin zaman daha ekşi,
Evet arkadaşlar, taşımızı aldık, çıktık. Hemen tekrardan çubuk yapıyoruz. Böyle yapın arkadaşlar.
çikolatalı kısma geldiğin zaman daha tatlı bir tat alması gerekiyor.
Hemen şöyle kazma yapın.
Evet, hoş bir çalışma yapmışsın.
Sonra balta yapın.
Teşekkür ederiz.
Yani böyle daha kolay oluyor.
Benim çalışmam aslında çizdiğim zaman istediğim gibiydi. Pişirdiğim zaman istediğim gibi olmadı.
Tabi biraz da yardım almış oluyorsunuz ama böyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
İkinci hamuru yaptım. İkinci hamuru bakarken ilk hamura tekrar resim üstüne şeklini çizdim.
Hemen yanımıza alalım. Orada başka bir şey yapmayız. Evet.
Bütün tabaklar arasında en iyisi benimki.
Böyle gördüğünüz gibi ağaçlar çerez gibi kırılıyor.
Burak'ın pandispanyası evet kabarmıştı ama benim pandispanyam kadar lezzetli olduğuna inanmıyorum.
Bu arada şey yapmaya, ağaç bulmaya, kesmeye çok vakit harcamayacağım.
Çünkü hiçbirine artık ben birkaç kez burada denedim ama hiçbir katkı maddesi koymuyorum.
Çünkü keçi bulmamız gerekiyor hemen.
Ben pandispanyayı ilk başta yumurtanın sarısını çırptım.
Time set kullanabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum.
Sonra un ekleyip tahta kaşıkla karıştırdım.
Kullanmayabilirim.
Makinede çırpmadım.
Arkadaşlar bölümlerde şey de olabilir.
Mamasının içinde kalsın diye.
Misafirle alabilirim.
Jüri son olarak Tuğçe'nin ayıcık desenli rulo pastasını tadıyor.
Modlu Survival da çekebiliriz ayrıca.
Bakalım Tuğçe pastasıyla jüriyi etkilemeyi başarabilecek mi?
İsterseniz tabi. Şu an hiç süreyi tutmadım arkadaşlar. Onun için süre tutmuyorum. Uzun olabilir video.
Yine başarılı bir salyangozla karşı karşıyayız.
Tuğçe, senin kremanda
O kadar yeter bundan sonra.
zaten yaparken de şöyle bir birazcık vanilya var.
Şimdi keçi arayışına çıkacağız.
Evet.
Burada kullanmadığım vanilya.
Vanilya Evet, vanilya kullanıyordum.
Keçi arayacağız, keçi arayacağız. Habire keçi arayacağız.
Artık kullanıyorum.
İşte keçi yok etrafta.
O sırada dayanamayıp tatmıştık.
Şansa bak.
Koyuydu ama tıkız ve kıvamı hiç koyuluk değil, lezzetli bir koyuluğu vardı.
Aa, yapma be.
Hı hı.
Hamurunu tekrar.
Kasmaya başladı ya. Özür dilerim arkadaşlar, bir dakika. Telefonum çalıyor, hemen durduruyorum.
Tuğçe, kreman güzel.
Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm.
Benimki mavi vardı. Desen değil, renkli bir pastaydı.
Bir arkadaşım aramış ya.
Yine mavi renginde evet biraz desenleri vardı.
Şey soruyor.
Burak'ın gene bir desen çalışması vardı.
Ders programını soruyor.
Ben de ayıcık yapmaya İstedim. Zor bir işti ama başardım.
Biraz da salak kendisi.
Tuğçe'nin çalışmaları hızlı, pratik, zekice ama lezzetli.
Gerizekalı. Tabii ki de salak değil arkadaşlar. Aynı seviyorum. Arkadaşlar her zaman biricimizdir.
Uygulamada biraz
Aynı sizin gibi. Hemen arkadaşlar.
Lezzet olarak çok geride kalmıştı.
Ya oğlum.
Yakın bir çekişmenin sonunda
Keçi yok ya. Keçi arıyoruz şu an.
Evet sevgili yarışmacılarımız, eğer şimdi hazırsanız jürimiz de değerlendirmesini yaptı ve her zamanki gibi size sondan başlayarak puanlamalarını aktaracaklar ve son söyleyecekleri isim de gün birincisi olacak ve tabii ki otomatikman da en yüksek puanı almış kişi olacak.
Abi çıksana ya. Ne kadar yaprak var. Tabii ağaçların arasına gidersen tabii yaprak olur. Hemen ilk başta yemeğimiz olarak bunu alıyoruz. Bu arada barışçıldı ama bakayım. Yok, normaldeymiş. Aa, tavuklar da varmış.
Bol şans diliyorum sizlere ve sözü onlara bırakıyorum.
Ya. Tavuk tavuk. Ama ben domuz kesme yiyen oyun, domuz kesmeden yiyen oyun.
Önce bir genel değerlendirme yapalım. Tariflerinizi tattıktan sonra Emel'le beraber birçok kriteri göz önüne alarak değerlendirdik.
Domuz eti daha iyi oluyor. Tabi arkadaşlar bu dini bir şekilde değil, oyunda.
Bizim için lezzet, görsel, teknik uygulama, bütün bunların hepsine bir puantaj yaparak bugün geldiğimiz sonuçlara vardık.
Domuz etini asla asla tercih etmem ama oyunda olduğu için.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Yani oradan buradan sen Hristiyan mısın, domuz eti mi seçiyor, yiyorsun derseniz hayır.
Ve bir sıralama yaptık.
Asla.
Verdiğimiz puanlamaya göre
Ben de dinime laf ettirmem.
günün en değerli puanın 4 olduğunu düşünürsek, jürimizden 1 puan alan tabağa
Öf, döndüğümüz yere geri gidiyoruz ya. Öf öleyim öf, hastayım ya. Keçi yok ya. Ben bunu seviyorum. Keçi bulamıyorum ben. Bir dakika arkadaşlar, televizyonun sesini kısayım. Rahatsız oluyorsunuzdur belki.
Öyle güzel söylediler ki böyle kal geldi. Kaldım burada yani.
Allah Allah, kumanda nerede ya? Kumandayı bulamıyorum ben.
Tebrik ederim. İlk defa bir rap parçasının.
Evet, sonra da kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar time set bulabilirim. O kullanabilirim. Keçi bulamazsak eğer. Keçi bulursak sorun olmayacak. Ya keçiyi çabuk bulsak evi de ayarlayacağız ya. Çok kötü bir map'e denk gelmişiz. Ya kötü de sayılmaz. Aha çöl mü? Çöl mü? Aha. Keçi tamam. Tam keçi. 2 tane keçi var ya. 3 tane olması lazım. Tamam 3 tane. Ben ölürüz zaten, sıkışmış oraya. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Tamamdır. Öbürü de buradaymış. Baga girmiş diyecektim de. Baga girmemiş. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şu anda yatağımız hazır. Evet de bir şöyle bir düzlük alan bulacağız.
Aha inek. Uf, ne kadar şanslıyız. Aa, çok kötü bir map'e de gerek gelmemişiz. İnek de bayağı iyi oluyor ya. Neyse hadi. Kasmaya başladım ufaktan. Burada ağaçları temizlemeye uğraşmayacağım. Büyük bir adamlar istiyorum. Aa, niye kastı bu kadar ya? Isındı herhalde bilgisayar. Laktayım herhalde ya. Laklıyım. <laughs> Ulan hiç sevmediğim bir şeydir aslında lag arkadaşlar. Aa oğlum bir tane alan yok ya. Ha, buraya yapabiliriz aslında, evet. Pek kalıcı olmaz ama. Küçücük bir sığınmak için bir ev falan. Şunları dönüştürmedik değil mi? Hemen. Şöyle yapalım. Yanları cam yapacağım. Ben şöyle dolduralım. Şöyle bir tane yapalım. Kaç tane? 2. Evet. Şu anda dengesiz olabilir. Simetrik olmayabilir diyorum. Böyle yapalım. Üstünü şu anda kapatmayabilirim çünkü toprağım yok. Video dışında toprak ekleyip evi bitireceğim. Öyle başlayacağım tekrardan. Evet. Arkadaşlar video kapanabilir aniden. Çünkü süreyi 20 dakikaya şey yaptım. Ayarladım. O yüzden <laughs> şey yapabilir, kapatabilir. Ayrıca kusura bakmayın. Şöyle çakılması yere yapalım. Evet, buradan şey yapalım. İlk önce kapı yapalım. Önemli olan. Evet, kapımızı yaptık. Şöyle yapalım, getirelim. Aslında şu işleri tamamlayabilirim ya. Odurum yetiyor. 16 odun mı yapacaksın demeyin. Çünkü envanterde 64'lük odun var bir tane daha. Şu yanları kapatabiliriz ama. Evi bitiremeyebiliriz de. Tamam. Tamam. O ya faillere bak ya. Allah hiç sevmediğim bir şey var ya şu.
Şu vakitte kaybetmek istemiyorum onlarla. Gece doldu zaten. Heh. Böyle arkadaşlar küçük bir evimiz oldu. Ne güzel. Evet, şimdi de yatağımızı yapalım. Crafting table'a gireceğiz. Evet, yün. Yün üstte böyle koyuyoruz arkadaşlar. Altına da tahtamızı yerleştirdik mi? İşte yatak. Aha. Evet, taşımız olsaydı şey de yapardık ya. Fırında yapardık. Aslında 12 dakika olmuş ya. Kesmek de istemiyorum hiç. Sen peki? Bilmiyorum ya. Kessem mi kesmesem mi? O zaman şu üstü bitirelim. Küçük bir şey zaten. Dar olacak ama adam. Küçük olacak. Evimiz kısa olacak. Evet. Şöyle yaparsak daha kolay gidiyor. Evet, üstü de ayarladık. Çok güzel bir barak oldu. Bir tane chest yapalım. Şöyle ikili chest yapalım. Şöyle yapalım. Chest şurası. Artık eşyalar sığmayacak. Evet. Şunları koyalım. Tahtaları koy ilk önce. Bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy. Bunu da koy, bunu da koy. Bunu da koy, bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Evet. Ne yapabiliriz? Tabii ki evin şuralarını kapatalım, yanlarını. Şeyi kapatalım. Manyak. Şurasını da kapatalım mı ki? Neyse ya. Bir dakika, şu yerden aslında taş çıkartabiliriz. De neyse, öbür bölümde yaparız. Evet arkadaşlar. Dehşet Oyuncu'dan herkese iyi günler. Ve bu bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Dur, tam 15 dakika olsun. Çünkü şu anda 25 saniye gidiyor. 28, 29. O zaman da bir şey yapalım ya, ne yapalım, ne yapalım. Şuraları tahtayla kaplayalım. Sadece bastığımız yerler yapacağım. Bastığım yerler toprak diyerek geçme tanı. Şöyle. Al abi ya, hepsini dümdüz al.
Aa, fakir ev oldu. Evet arkadaşlar, bir bunu görüşmek üzere.